Bu bir abur cubur videosudur. Oğlum istediği için çekiyoruz. Bu bir hava atma videosu <laughs> değildir. Bu reklam içermiyor. Yani ürünlerin adı görünüyor olsa bile Türkiye'de satış olmadığı için biraz içimiz rahat. Sonra uğraşmayalım.
Şimdi tanıtım.
Reklam ve işbirliği yoktur. Ürün yerleştirme yoktur. Ürünler zaten ortada. Şimdi bunların hepsi yurt dışından geldi oğluma. Değil mi oğlum? Şimdi söz sende.
Arkadaşlar hepinize selam. Bakın. Bu Findan Milan'dan geldi değil mi?
Evet, kim getirdi?
Ozan abi.
Evet.
Ben söylemiştim. Söylememe gerek yok zaten. O videoyu izleyen Ozan abi getirdiği bilgiliyor. Bunlar da teyze getirmişti.
Hangi teyze?
Unuttum.
Suna teyze.
Suna teyze getirdi buradan.
Esra Ala göndermiş Suna teyze.
Hangi ülkeden?
Almanya'dan oğlum.
<coughs> Almanya'dan. Şimdi bunların tek tek tadına bakacağız artık.
Sen şunu zaten tadına bakmışsın galiba. Paket açık.
Hayır.
Yeşil var ya.
Yok, ben bunun tadına bakmadım.
Ama açık. Aa, açtık. Biz yiyecektik, sen bize yedirmedin değil mi? Videoyu çekmeden yemeyin dedim.
Arkadaşlar biz yemedik. İlk önce arkadaşlar küçük var ama bir kere de size göstereyim.
Onlardan yedik.
Ben arkadaşlarımı sevdiğim için göstereceğim.
Yakından çekeyim mi oğlum?
İyi mi baba peki?
İster misin?
Senin...
Görüntün güzel oğlum.
Tamam.
Yaklaşayım mı?
Yok, iyi.
Öyle mi çekeyim?
İyi.
Geniş plan mı alalım?
Ha? Arkadaşlar bakın bunu Ozan abi getirdi Finland'dan. Finland. İşte ben şeker, çikolata. Bu biraz kötü, bana kötü geliyor.
Kötü, acı yani sana.
Evet. Ben iki tane yiyeyim. Sonra bunları teker teker bu çikolatanın bunların.
Hepsini mi açacağım bugün?
Evet, yiyeceğim.
Ama ziyan olursa?
Ha?
Bayatlamaz mı hepsini açarsak? Şu yeşil paket açık, ondan al bir tane.
Ben şunu deneyeyim. Şunu yiyeyim. Kapatma. Kapat şurada kalsın. Kapat. Ya fena değil. Arkadaşlar şimdi bunun tadına bakacağız. Dur. Ha. Bunun tadı da güzel.
Heh, kalk. Bilmiyorum. Arkadaşlar bilmeyenler için taktım. Böyle.
Yorumla bakalım. Güzel değil mi? Güzel oğlum.
Onu döndüm. Buna
E sen görüntüden çıkıyorsun, böyle gidiyorsun. Ne yapıyorsun? Niye aldın onu?
Kudu kalktı tamam.
Elinle silseydin oğlum.
Ben öyle o kadar. O kadar öldüm. Şimdi aklıma.
Ya.
Onu döndün arkadaşlar bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.